Hadi oraya doğru git. Sen de gidebilirsin oraya doğru. Barbaros gel kaykaya bin. Gel. Yürü. Yürüyebilirsin. Yürü anneciğim. Yürü. Ha yürü. Evet kardeş de geldi. Ay. Hadi yürü bir tane. Tut elimden. Tut elimden. Tut elimden. Heh. Aa, oradan gideceksin. Evet, oradan gitmen gerekiyor. Yürü oradan git. Git git git. Ben gelemem. Ben gelemem oraya. Heh, tut oradan. Aferin sana. Hadi çık. Çık bir tanem. Çık. Buraya atma anneciğim. Hayır atmıyoruz. Dışarı atmıyoruz. Barbaros. Bana bak, dışarı atmıyoruz.